Söylerken bile bir ağırlık basıyor içime. Böyle bir ağır hissediyorum. Böyle ağzımdan laflar böyle ağır ağır çıkıyor. Yani çıkmak istemiyor çünkü gerçekten çok ağır. Geçmişten gelen, kişiden kişiye, soydan soya aktarılan negatiflikler, kötülükler, kötü hisler, olumsuzluklar, kötü duygular, kötü söylemler, bunlar çoğalıyor, çoğalıyor, çoğalıyor ve bir zincir haline geliyor. Ebeveyn çocuğa, çocuk tekrar çocuk büyüyor, ebeveyn oluyor tekrar çocuğa ve bazen bu aile dışında da oluyor. Bazen bu aile dışına yansıyor. Bazen bu sadece ev içinde de kalıyor. Yani sadece aile içinde de kalabiliyor. Bazen dışarıya da yani ailemizden olmayan insana da kötü davranabiliyoruz. Kötü hissettirebiliyoruz. Ama bazen sadece bu aile içinde bir döngü olarak dolaşıyor. Nesilden nesile aktarılan ve artık insanı boğan, psikolojisini bozan bir kavram bu. Ve işin kötüsü de, daha doğrusu hem iyi hem kötüsü ve zoru, bu oluşan negatif zinciri kırmaya çalışan kişi. Mesela ben. Olur olmadık yerde ya da en ufak şeyde hemen bir kötülük, böyle bir nasıl kötülük derken de kötü bir söylem, kötü bir his, kötü bir bakış, bir aşağılayış, bir hakaret, kötü bir bakış demiştim herhalde. İnsanın benliğini zedeleyen, özgüvenini zedeleyen, hatta zedelenmeyi de bırak, daha beter, nasıl desem, insanı insanlıktan çıkaran bir şey bu. Bu negatif aile bağlarının, bu zincirin koparılması için de bazı insanlar görevlendirilir. Ve bu insanlar da aslında ebeveynden, aileden gördüğü büyük baskılar, büyük suçlamalar, büyük hakaretler, büyük yargılamalar, o kötü his aktarımları, bunların hepsi o kişiye, o zinciri kırmayla görevli olan kişiye aktarılır. Ve bu kişi düşünür, taşınır, der ki bu böyle devam edemez. Bir insan, bir çocuk bunu hak etmiyor. Hele ki şu devirde artık kaynakların, öğrenmelerin, öğrenme kaynaklarının fazlalaştığı şu devirde ve kişi varsa imkanını kullanarak artık diyor ki ben bu zinciri kırmalıyım, ben bu zinciri yok etmeliyim. Çünkü bu zincir aile bağlarına, insan ilişkilerine, kısacası tüm ikili ilişkilere zarar veriyor. Hem dışarıdayken hem içerideyken hem bana zarar veriyor, hem karşıdaki kişiye zarar veriyor. Ve bu gerçekten insanlık dışı bir şey.
Çünkü kimse hakareti hak etmiyor. Kimse kötü hissi hak etmiyor. Kimse yargılamayı, suçlanmayı hak etmiyor. Çünkü zaten böyle yapa yapa, böyle ola ola artık insanlar böyle bir güvenlik geliştiriyor. Kendi kendine bir duvar örüyor ve bu duvardan sonra maalesef artık işler çığırından çıkıyor bir yerde. Ve zinciri kırması gereken kişi diyor ki burada bir şey var. Hani bunlar böyle davranıyor. Benim gördüğüm de bu ve hissettiğim de şu. O zaman diyor ki burada bir yanlışlık var. Ailem bir yerde bir yanlışlık yapıyor. Bir yerde bir durum var ve bunun çözülmesi gerekiyor. Çünkü özellikle de karşıdaki kişiye iyi, gayet efendi, gayet güzel, gayet böyle iyi durumda davranan, iyi şekilde davranan, iyi hisleri aktarmaya çalışan bir yerde, hani kendine göre. Bazen tabii iyi hisler aktaracağım, iyi şeyler söyleyeceğim derken daha beter insanın içinden geçilebiliyor. O da ayrı bir şey. O da cahilliğin verdiği bir şey. Yapacak, yani bilmemişliğin verdiği bir şey, cahilliğin verdiği bir şey. Yapacak bir şey yok ona. Gelişmek önemli her zaman için. Hele ki şu devirde ben asla şeyi kabul etmiyorum. Yani ben işte cahil kaldım, şunu yaptım, böyle oldu, böyle kaldı. Kabul etmiyorum. Elinde telefon gibi bir kaynak var, bilgisayar gibi bir kaynak var, televizyon gibi bir kaynak var. Televizyon her ne kadar böyle çok insanları geliştiren bir şey olmasa dahi, çok böyle aslında hatta bazen insanları kısıtlayan ve insanları kutuplaştıran bir şey olsa dahi yine kişisel gelişim uzmanları ve psikologlar, psikiyatristler çıktığında televizyonlara o zaman çok iyi sonuçlar elde edilebiliyor. Yani bir kişinin en azından aklında, zihninde ışık yakabiliyor. Konumuza geri dönecek olursak, zinciri kırmakla görevli olan bu kişi diyor ki ailemde bir hata var, dışarıda başka bir durum var ve ben çok kötü hissediyorum. Dışarıdan gelen bir durum var, güzel bir his var ve neden bu alemde yok diyor. Ve bu sefer artık çalışmalara başlıyor. Kendi içine bir çalışma döngüsüne giriyor. Çalışma yapıyor ve sonucunda da diyor ki ben bu zinciri kırmam lazım artık diyor. Evet, çok zor. Evet, bazen çok yıpratıcı, bazen isyan ettirici, bazen artık küfrettiriyor, bazen bazı yerlerde artık mahvoluyorsun. Hani yeter, hani niye bu diyorsun, niye yani diyorsun, niye ben diyorsun, niye bu zincir diyorsun. Ama maalesef ki her bir insanın hayatında bu zincir var ve bazı insanlar bunu ölene kadar devam ettiriyor. Yani soylar, nesiller boyu bu devam ediyor, kırılmıyor bir şekilde. Bazıları da aslında şanslı olduğu için, yani mesela ben şanslı olduğum için evet bir yandan çok zorlayıcı bir durum bu. Çünkü bir yandan iyi olmaya çalışıyorsun, kendini, psikolojini ayakta tutmaya çalışıyorsun ama bir yandan da sürekli bir yargı dağıtılıyor. Sürekli bir yargı geliyor, sürekli bir kötü his aktarımı oluyor ve bunun arasında kalıyorsun. Bir şekilde savaşmaya çalışıyorsun. Daha doğrusu bir şekilde başa çıkmaya çalışıyorsun. Bununla baş etmeye çalışıyorsun. Bir yandan kendini sevmeye, kendine saygı duymaya, çalışıyorsun. Bir yandan karşı tarafa yani aile haricinde dışarıdaki kişilere bir yandan sevgiyle bakıyorsun, aşkla, sıcakla bakıyorsun, bakmaya çalışıyorsun, ilgi vermeye çalışıyorsun ve ilgi almaya çalışıyorsun bir yandan. Bir yandan da ailenin için, bir yan kendin için uğraşıyorsun. Hem karşıdaki kişiye ışık yakmak için uğraşıyorsun. Başka bir kişiye ışık yakmak için uğraşıyorsun. Başka bir kişide ha bak iyi insanlar da varmış, böyle bir insan da varmış ışığı yakıyorsun, ışık yakıyorsun. Bir yandan kendine iyi gelmeye çalışıyorsun. Bir yandan da ailenin o bağını kırmaya çalışıyorsun ki senden sonraki, sen ve senden sonrakiler artık zarar görmesin. Elbette burada en çok zarar gören zinciri kırmaya çalışan kişi oluyor ama yine de bunun için değer mi? Elbette değer. Çünkü o kadar güzel bir şey ve aslında şahitlik ediyor, tanık oluyor ve yapıyor ki o kadar güzel bir şeye nasıl denir ona? Liderlik yapıyor ki, o kadar güzel bir şey liderlik yapıyor ki aslında bu çok güzel bir şey. Bu çok şanslı bir şey aslında. Çok şanslı bir şey. Her ne kadar bahtsız ve kötüymüş gibi algılansa da bir yerde bu aslında çok şanslı bir iş. Bu senin aslında biraz da seçilmiş kişi olduğunu gösteriyor. Çünkü Allah diyor ki yeter artık. Bundan sonrası daha iyi olmalı diyor. Ve bu zinciri kırması gereken kişi, bu güce sahip olan kişi şu kişi diyor ve o seçiliyor. Ondan sonra o zinciri kırmaya başlıyorlar. Yani başlıyorlar diyorum. O zincir kırılmaya başlıyor. Bir yandan evet çok yorucu, çok bezdirici. Keşke ben olmasaydım. Keşke bizler olmasaydık zincirleri kıran kişiler. Keşke biz mutluluğu yaşayan kişiler olsaydık. O zincir kırıldıktan sonraki kişiden sonraki kişi olsaydık. O mutluluğu yaşayan kişilerden olsaydık ama bize bu düşüyor. Ve bu aslında biraz da gerçek hayatta da zaten liderliğin verdiği bir şey. Hani liderlik karakterinin verdiği bir durum ve hani hakikaten herkese böyle bir lider olmaya çalışıyorsun. Herkese bir yol gösterici, ışık yakmaya çalışıyorsun. Yol gösterici olmaya çalışıyorsun. Bu çok güzel bir şey. Çok güzel hissettiriyor bu insana. Çok böyle büyük bir başarı hissettiriyor. Ama bir yandan çok zor evet. Ama her zorluğun da bir kolaylığı var. Her kolaylığın bir zorluğu var gibi bir şey oluyor. O şekilde. Görevim bazen beni çok zorluyor. Ama bir yandan da görevimi seviyorum. Hatta belki de çok seviyorum. O yüzden de iyilik her zaman kazanacak. Güvenlik çeviremedim. Dostluk, güven, iyilik, bu güzel hisler, güzellikler, iyiler, iyilikler her zaman her daim kazanacaktır. Öpüyorum. Görüşmek dileğiyle. Bu arada şu son notu da ekleyeyim. Eğer ki o zinciri kırmaya çalışan kişiden bir nesil öncesinde eğer ki bunu almaya gücü varsa Yani diyorsa eğer ki tamam ben bu zinciri kendimde kırmak istiyorum ve ben artık düşüncelerimi, bakış açımı değiştirmek istiyorum, artık davranışlarımı, hal ve hareketimi değiştirmek istiyorum derse ne mutlu o zinciri kıran kişiye ve ne mutlu o zincirini kırmak isteyen kişiye. Ama tabii bazen her insan o mevkide olmayabiliyor. Ya tabii bu düşük bir mevkide olduğunuz anlamına gelmez de. Hani sonuç olarak o kadar yüksek bir kapasiteye sahip olmadığınızı gösteriyor. Eğer ki bunu kabul etmezseniz, eğer ki ben bu konumda kalmayı istiyorum, ben kendi konumumda kalmayı istiyorum derseniz bu biraz aslında ne kadar aslında güçsüz olduğunuzla alakalı bir durum. Gerçekleri konuşalım. Bu savaşı taşıyamayacak kadar güçsüzsünüz ve yorgunsunuz demektir. Ama eğer ki taşıyorsanız bu savaşı, bu savaşta başa çıkmaya çalışıyorsanız ne mutlu size, ne mutlu o savaşını yenmeye çalışan kişiye, yani zincirini kırmaya çalışan kişiye.